Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir para oyunuyla devam ediyoruz. Hemen bunu kabul ediyoruz. Ve oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bizim bir para makinemiz var. Daha çok vantilatöre benziyor. Bu vantilatör döndükçe, ben buna vantilatör diyeceğim. Döndükçe bize para veriyor. Biz de bu paralarla geliri, hızını ve boru ekliyoruz. Boru ekledikçe boruları birleştirip onlarla daha iyi bir boru elde ediyoruz. Dondur. Arkadaşlar bu dondur çok iyi bir şey. Bunu ablam oynuyordu. Çok güzel. Ne kadar sıcaksa orada dondurabiliyorsun. Olduğun yerde donuyor. Bir süreliğine. Sonra sen de hızlı hızlı gelişebiliyorsun. Ben de bunu yapacağım. Hızlı hızlı gelişeceğim. Hayır, onun için değerlendirmiyorum. Arkadaşlar bu oyunun devamını oynamak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ya da bu videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoya bir dakika arkadaşlar, reklam veriyorum. Bunun reklamları biraz uzun da. Hadi kısa olsaydı ben düzeltirim size. Tamam arkadaşlar, like atmayı bu arada unutmayın. Hızlı hızlı bunları hız gelir. Çok iyi ama ben bunları istemiyorum. Arkadaşlar shop'ta ne varmış? Bakalım. Ha, bunlar var. Tamam. Ve ortalık gitmek istemiyorum. Hız gelir. Arkadaşlar ikide bir reklam geliyor. O yüzden ikide bir kesilirse sıkıntı yapmayın. Bu oyun niyeyse bu kadar çok reklam geliyor. Yakında Minecraft serverına gelecek. Minecraft'ta normal hayatta kalmayı oynayacağız. Yakında gelir Minecraft'ta. Bunun devamını da çekerim. Hızlı hızlı olsun bakın arkadaşlar. Şimdi mesela reklam girdi. Tamam arkadaşlar, oyuna geri geldik. Tamam, hemen bitiyor. Hemen bitiyor demeyeyim de uzunlar. Yani hızlı bitiyor. Oo, arkadaşlar nasıl böyle gelişeceğiz? Ve bu oyunun devamını göstermeye, yani daha sonralarını göstermeye çalışacağım ben. Hayır, gidemiyorum. İşte yorumları bir daha hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Hiç sorun olmaz.
Herobrine oyun yani çoğu oyun bende olur. Ya da ben yüklerim. Yani siz söyleyin yeter. Buraya ekliyoruz. 200 yapmamız gerekiyor. Sonra da gelir gelir. Hemen 200 yap. 200 yap. Arkadaşlar birazdan reklam geliyor. Boruları birleştirdik ve 4 boru oldu arkadaşlar. Ama reklam geliyor. Bu çok uzun arkadaşlar. Arkadaşlar hızlıca oynamamıza devam ediyoruz. Tıkladık. 200 verdi. Bayağı iyi. Boru ekleriz bunlarla. Hızlı hızlı hızlı. Tamam bas hadi bas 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 bas. Gelir arttır gelir. Bas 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 bas. Hız gelir. Arkadaşlar böyle böyle çok iyi gelişebiliriz bu oyunda. Ablam benim bu oyunu bir günde bayağı bir ilerletmişti. 4 kafalı bir şey yapmıştı. 4 tane bu pervanelerden vardı. Ben de onu yapıp ben de oraya kadar size gösterip bu videoyu burada bitireceğim. Devamını görmek isterseniz abone olup like atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar hızlıca arkadaşlar yine 5 saniye içinde reklam geliyor. Hızlıca ödülümüzü alalım. 1K olduk tam arkadaşlar. Hep bu reklam gibi hep. Arkadaşlar geri geldik. Hızlıca bu şeyi buraya ekle. Gelir gelir. 1K yapmak gerekiyor. Buraları birleştir. 4. Bir 4 daha yaparsak çok iyi olacak. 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 Çok iyi olacak. 5.5K yaptık mı? Bundan değil de 5K'dan sonraki şey yaptığımızda o para 4'lüye geçmeye yetmeli. Diyorum ben. Devam, buna basalım hızlıca. 1K ne? 1K 6. Ha? Hızlıca arkadaşlar 2 1 reklam gidiyoruz. Arkadaşlar eğer bu kesmelerden sıkıldıysanız ne bileyim ben hem oynadığım sadece Minecraft oyunu oynamıyorum. Başka YouTuber'lar gibi. Tek bir oyuna bağlı kalmıyorum. Ben farklı farklı oyunlar oynuyorum. Bazılarının içinde reklam oluyor, bazılarının olmuyor. Ben bunu belirleyemiyorum yani. O yüzden İnşallah bu kesmelere sıkıntı etmezsiniz diye düşünüyorum.
Çünkü sonuçta ben de bir size katkım oluyor. Siz de beni izleyip seviniyorsunuz. Hızlı hızlı şuradan basalım. Arkadaşlar bu arada bu oyun devamı gelecek. 16 arkadaşlar çok iyi ya. 16 16 16 bas bas bas. Buraya ekle. 50K'yı aldım mı? Oluyormuş arkadaşlar. Abone öyle oldu. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada bu nüfusu fazlatmak için, bu kanalımızın nüfusunu fazlalaştırmak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu 500'ü sanırım K'yı almadan yapacağız. Hayır. 500K gerekli arkadaşlar. Allah, 50K gerekliymiş arkadaşlar. Bayağı ilerleyeceğiz böyle. Oraya ekle, oraya ekle. Biraz hızlı olmamız gerekiyor. Hızlı hızlı buraları birleştirmem. Hop. Buraları birleştir tamamen. Oraya eklemeyeceğim. Gelir. Tamam. Hızlı ol. Arkadaşlar bir dakika reklam girdi. Üzgünüm ama bir dakika. Arkadaşlar hızlıca video çekelim. Yani devam edelim. Video çekelim demişim, yanlış söyledim arkadaşlar. Oyunumuza devam edelim. Ve gelir. Hızlıca 50K'yı almak istiyorum. Bunun için hiçbir geliştirme yapmayacağım şimdi. Açmak için tıkla. 10K verdi. 29 20.9K oldu arkadaşlar. Hızlıca gelir, gelir, gelir. Gelir basmıyor. Sen arkadaşlar bundan sonra gelmeli. Bundan sonra gelmeli arkadaşlar. Burada gelirle basa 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 burayı yeni kartı bitirmem gerek ki. Şöyle reklam geliyor. Reklam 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 geldi. Şunları birleştir. Hayır arkadaşlar. Reklam girdi ya. Bir dakika. Arkadaşlar birleştir boruları. Oo. Çok iyi. Hızlıca buradan gelirlerime basacağım arkadaşlar. 150 yapmam gerekiyor. Bu ben yanlış hesaplamışım.
Yanlış hatırlamışım ben. O yüzden bir aksaklık oldu. O yüzden hızlıca basalım. Gelir. 150 olması gerekiyor. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar hiçbir ilerleme olmadı. Tamam, bunu sevdim. Hadi ilerle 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 ilerle. İlerle, araya bir reklam daha girmeden yapalım şu işi. Yapalım da bitirelim. Arkadaşlar reklam giriyor. Hayır. Arkadaşlar reklam girdi, üzgünüm. Tamam arkadaşlar, hızlı hızlı bas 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 bas. Oh. Arkadaşlar hızlıca bas. Yeni karta geliyoruz arkadaşlar. Yeni kart alıyoruz yakında. Çok yakında hadi. 4 kafalı, hayır. 4 kafalı geliyor arkadaşlar. Bana inanın, 4 kafalı geliyor. Yes. Arkadaşlar ben bunu bitiriyorum. Devamını çekerim. Siz bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bu arada bu oyunun devamı gelecek ya da başka bir oyun çekmemi isterseniz yazın. Ben yüklerim. Görüşürüz. Bay bay.